Biz eczacılar olarak eczanemize gelen danışanlarımıza sadece ilaç desteğinde bulunmuyoruz. Aynı zamanda onların abisi, ablası, sırdaşı, arkadaşı olarak da destek veriyoruz. Bunu samimiyetle yapmalarını tavsiye ederim.
Öncelikle sevgi, empati, karşındakini anlayabilmek, tüm canlıları sevebilmek ve sabır. Eğer bunlar varsa bu mesleği hiç düşünmeden tercih etmelerini canı gönülden isterim.
Ben üniversite tercihimi yaptıktan sonra Eczacılık Fakültesine gideceğim belli olmuştu ve bir aile dostumuza rastladım. O da çiçeği burnunda bir eczacıydı. Eczanesini açmıştı ve Eczacılık Fakültesini kazandığımı söylediğimde bana keşke tıp tercih etseydin. Çünkü eczacılık mesleği artık bitiyor, ben hiç memnun değilim demişti. O gün 18 yaşındaki ben bundan çok etkilenmiştim ve demoralize olmuştum. Kendi kendime söz verdim. Ben hiçbir meslektaş adayıma böyle bir şey söylemeyeceğim. Öyle düşünsem bile. Fakat sonra çok güzel bir şey oldu. Ben sadece meslektaş adaylarıma değil, tercih yapmadan önce bunu bana soranlara bile mesleğimle ilgili hiç kötü bir şey söylemedim. Çünkü gerçekten bence çok değerli bir mesleğimiz var. Ben bir noktada sosyal çevremi, statümü, şimdiye kadar maddi kazancımı hepsini mesleğim sayesinde elde ettim. O yüzden iyi ki eczacıyım ve bu mesleği yapmayı düşünenlere kesinlikle tavsiye ederim mesleğimi.
Öncelikle mesleği gerçekten sevip sevmeyeceğine karar vermesi için kısa süreli de olsa eczacılarla birebir temas halinde olması gerekir ve onlardan mesleği tüm çıplaklığıyla dinlemesi gerekir. O zaman gerçekten meslekle ilgili sevip sevemeyeceğini anlayacaktır.
Eczacılık çok güzel bir meslek. İnsan hayatlarına dokunuyorsunuz. İnsanların üzüntülerine, sevinçlerine tanıklık ediyorsunuz. Onların iyileştiklerini şahit oluyorsunuz. Doğduklarına, büyüdüklerine şahitlik ediyorsunuz. Düğünlerine dahi şahitlik ediyorsunuz. Halkla iç içe olduğunuz ve onların sağlıklarına dokunduğunuz çok güzel bir meslek.
Kendilerini her daim geliştirmelerini, mesleki yenilikleri takip etmelerini, özellikle birinci basamak sağlık kuruluşu olduğumuzdan bununla ilgili mesleki kariyerlerini her zaman bir yükseğe taşımasını, her zaman yeniliklere açık olmasını tavsiye ediyorum.
Mesleği tercih ettiklerinde çok zorlu ve ağır bir eğitim sürecine başlayacaklarını ve bu eğitim öğrenme sürecinin asla son bulmayacağını bilerek tercih etmeleri.